seksen beş liraya satılan bu elmalar aslında üreticiden sadece on altı buçuk liraya alındı desek ne düşünürsünüz? Peki ya altmış liraya satılan bu domatesleri üretenler sadece yedi lira kazandı desek? Yok artık diyeceksiniz. Fakat maalesef böyle bir gerçek var. Ticaret Bakanlığı'nın hal kayıt sisteminin resmi verilere göre üreticiden komik fiyatlara aldığı bu ürünler marketlerde fahiş karlarla karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz bu elmalar Isparta'nın Eğridir ilçesindeki bir üreticiden sadece on altı buçuk liraya satın alındıktan sonra aracı firma tarafından Migros'a tam üç kat fiyat farkıyla kırk beş liraya satılıyor. Elmaları kırk beş liraya alan Migros'ta ellere var da bana yok mu diyerek yüzde yüze yakın kar ekleyip ürünleri seksen beş liraya tüketiciye sunuyor. Böylelikle elmaların fiyatı üreticiden tüketiciye gelene kadar beşe katlıyor. Benzer şekilde altmış liraya satışa sunulan bu domatesler de Fethiye'nin bir köyündeki üreticiden sadece yedi liraya alınıyor. Ürünler aracı firmalar tarafından Happy Center marketleriyle bilinen Altun Gıda firmasına on sekiz liraya satıyor. Altun Gıda ise gözü karartıp domatesleri yaklaşık üç kattan fazla kazanç ekleyerek altmış liraya tüketiciye sunuyor. Böylelikle bu domateslerin fiyatı da üreticiden tüketiciye gelene kadar sekiz buçuk kat artmış oluyor. Gördüğünüz bu tablo ne üreticinin ne tüketicinin, sadece aracılar ve marketlerin cebine yarıyor. Üretici de tüketici de bu düzenin değişmesini bekliyor.